Merhaba arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi bir Pazar Gulfstream Park altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı beş altı üç. Plese ayağı beş altı üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak çok karışık. Ekonomik oyunlar için de kapatmak lazım. Sıralamam yedi, üç, bir, iki, beş, dört, altı. İkinci ayakta altı numara tekimiz. Üçüncü ayak beş, üç, ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, bir, sekiz, ikiyi ilave edebilir. Dördüncü ayak üç, bir, altı, ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dört, ikiyi ilave edebilir. Beşinci ayak iki, üç, yedi, ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile sekizi ilave edebilir. Son ayakta da yedi dokuz, bu iki at yeterli. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak hepsi. İkinci ayak altı tek. Üçüncü ayak beş üç. Dördüncü ayak üç bir altı. Beşinci ayak iki üç yedi. Son ayak yedi dokuz şeklindedir. Ekonomik oyunumuz da bu şekildedir. Gulfstream tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.